Hadi yap dedim yiyorsa. Yemez. Yemez.
Bağcıklarını çözsene, ne öyle keko gibi.
Yok yok, iyi böyle. Anam. Terk ettiğin adama son bir kez bak diye aradım. Zavallı. Zavallısın sen. Aha online oldu. WhatsApp'ta niye online'sın? Ha?
Uzatma kızım ya. Verme babanı. Ne konuşacağım babanla?
Ekrem amca merhaba. Nasılsınız? <laughs>
Kızın götüne mi bakmışım? Manyak mısın ya? Benim hayatta işim olmaz. Artık yeter bak, çirkinleşmeye başladım. Vallahi çok çirkinleşiyorsun.
Yeter ya, ne sorumsuz ne dengesiz bir adamsın sen. Bıktım artık.
Bu Haydar abilerin düğüne gitmek lazım ha. Vay Erdal!
Az konuşan babalarımızlarını ifade edebilsinler diye konuşan şişeler hazırladık.
Hakkı abi dolaptaki mantarı yiyorum. Hakkı abi bu mantar kültür mantarı değil mi abi? He, burada 19T geçiyor mu?
Nedim?
Efendim Erdal abi.
Oğlum wireless'ı mı kapadın?
Abi evet, kota doldu, ne izliyorsan artık.
Tamam yarım kaldı, aç bir.
Yetersiz limit.
Olmaması lazım.
Vallahi yetersiz.
Olmaması lazım.
Yetersiz.
Bende BMW var.
Yürü git ya.
Diyor ki bu ilişkiye değer vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Ya ne yap?
Her gün 90 dakika giriyorum. Önceleri çikolata Ekrem derlerdi, şimdi geldiğine tipine sıçtın diyorlar. Hikmet bir bepanten ver lan.
Hep aynı hikaye. Çay mı vereceksin? Dur dur. Bebeğim telefon çalıyor, bakayım mı ben? Efendim? Tuvalette şu an kim arıyordu? Ferdi.
Nereden Ferdi? Ben yardımcı olayım Ferdi'me.
Amirim ben 7 saattir Ümraniye'den iki telliye gitmeye çalışıyorum da açılacak mı trafik? Bir tövbe estağfurullah, değişik bir şey oldum ben.
Bu dolmayı yiyorum.
Dolma mı? Bunlar domates, geçen aydan kaldı.
Peynir.
Peynir mi? Salça! Tartışma kızım benimle ya. Tartışma, tamam bitti, bir tartışma ya. Bir sus, bir sus, bir tartışma. Tamam.
Ne bakıyorsun? Abla alsana beni, salonda güzel dururum ben be abla.
Hanımefendi binmez misiniz, ben bırakayım? Bak bak ceylan gibi kaçıyor. Hanımefendi. <laughs> Ölen. Merhaba ya, ben havaalanında çalışıyorum da şu parfümü size çok komik bir fiyata versem.
Ne kadar komik mesela?
3,5 falan.
Keşke de annen babana da o gecede olmaz başım ağrıyor diyeydi. Senin 5 yıl.
Can yeter artık. Bak bir de utanmadan taklidimi yapıyorsun.
Ne taklidi be, benim normal konuşmam böyle. <laughs> Prenses kızım benim. Oy evladım, evlat evladım, can kokar.
Bıyıklarım nasıl olmuş?
Çok iğrenç. Lütfen hemen keser misin onları?
Kesmiyorum. Kesmeyeceğim. Benim bıyığım benim kararım.
Kavga etmeyin lan. 4 kişi bir adama dalıyorsunuz. Delikanlı mısınız lan, indirmeyin beni. Bıçak mı o? Öyle olmaz işte. Öyle yapmayın, yanlış o. Vay Hikmet abim ne haber ya? Değilmiş lan Hikmet abi. Ana. Şş, kızlarla buluşmaya giderken kumaş giyeceğiz ha. Kot mot giymek yok, kumaş giyeceğiz ha. İş adamı sanacaklar. Kumaş giyeceğiz ha bak.
Şarkı söyleyeyim mi?
Söyle.
Öyle de güzel, böyle de güzel.
Çok salaksın.
Balık mı tutuyorsunuz? Rast gelsin. Eskiden balık burada daha fazlaydı. Bitti benim muhabbetim, gidiyorum ben.
Ay benim arzu kızım, ay benim arzu kız. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne haber? Ne yapıyorsun?
Abav. Ayakkabıyla girdim ama altı temiz, evde giydim ayakkabı hep. Kalplerimiz patlayacak ama şimdi susmalıyız. Sorun olursa biz yalanlarız. Gören olursa sadece arkadaşız. Yavşağım çünkü. Efendim gençler birbirini görüp beğenmiş. Bize de ebeveyn olarak <laughs> demek düşer. Ailecek tedavi sürecindeyiz biz.
Ama benim adım Elvan Dalton. Ben gezerim balkon balkon. Gelir de koynuna girerim.
Bağırma ya, bir rahat ol ya. Neden bağırıyorsun? Kim gülüyor? Gereksiz asabiyet.
Dokumacı kızlar ya lelli ya Allah. Şimdiki kızlar ya lelli.
Evlilik mi? Takmam yüzüğünü. Evde kalmış sen de. İn lan arabadan. La ayıp mı ettik kıza? Şarkının gazıyla.
Hikmet abi. Abi alma mazlumun ağını çıkar aheste aheste. Bilmiyorum ne alaka. Abi benim hiç arkadaşım yok. Yukarı gelin mi?
Aşkım ne haber? Dünya Kediler Günün kutlu olsun. Sen de benim panterimsin ya. <laughs> Hoparlör mü açık? Ay.
İkinci ayakla rüzgarın kızını tek attım. Altılıyı koyarız bu akşam.
Hikmet abi. Abi yenge aşağı mahallede twerk yapıyor. Bir bak istiyorsan. Böyle böyle oynatıyormuş. Ben hiç bakmadım ama. Diyor ki bu ilişkiye değer vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Ya ne yaptım?
Ben ne kıskanacağım onu be. Gözü olan gözü çıksın. Ne oluyor lan? <laughs> Ödül için teşekkürler İTMS. Ödülü bana verdiler, sana vermediler ki. Ben dokumacı kızları söylemesem alamazdım. Sussun la. Ödül bana. Efendim? Merhaba, ben Sertab. Efendim Sertab. Ben zor bir kadın değilim. Siz nereye aradınız?
Bak beni solluyor bak. Lan kapışma milletle. Oğlum araba içeride kaldı lan.
O makası demek tünelde atmamak lazım.
Elif, akşam 8-9 halı saha maçında oynar mısın? Ya İsfendiyar abi bağırsakları bozmuş be. Adam yok. Hadi be aşkım. Hadi be. Tamam özür dilerim ya. <laughs> Gülene kadar yaparım. Gülmeden bırakmam.
Eski resimlere baktım. Döndüm bir cigara yaktım. Resimle bir mermi çaktım. Sonra organize şubeden geldiler. Aldılar beni.
İyi vuruyorlar.
Ayrıldık yengen.
Ya saçları platin sarıya boyatmış. Fark edemedim ben de.
Normalde saçları zift gibi simsiyah. Nasıl olmuşum dedi. Ney dedim.
Mertcan ne yapıyorsun amcacığım? Yedin mi yemeği? Aferin. Büyüdün sen. <laughs> Hadi anneyi ver. Aferin be. Tamam. Hadi anneyi ver. <laughs> Tamam anneyi ver ya. Ne geyikmişsin?
Seni ilk gördüğüm anda Elif, kalbim durdu heyecandan Elif. Yan camdaki babam mı Elif? Ben kaçtım ufaktan Elif.
Kimin ayağı kokuyor ya? Benim hayatta kokmaz ayağım.
Mis mis. Önce birkaç damla yaş gözleri.
Dokunmacı kızlar ya lelli ya Allah. Hanımefendi.
Diyor ki bu ilişkiye değer vermiyorsun diyor. Ya ne yaptım diyorum, vermiyorsun diyor. Kızım ne yaptım diyorum, vermiyorsun diyor.
Gel oğlum. Oldu kızım. Yem mi?
Peki bu Carolina kasa ne olacak? Hayatın aşkı. Hemen yesin. Nasıl
Bu sebebiz kurban olayım.
Talk dirty to me. Alo. Normal olmak. Ben artık seninle görüşmek istemiyorum. İstanbullu olmak. Ben artık seninle görüşmek istemiyorum.
Küstü benim hanım bana. Hassas bu araya. Kilo almış mıyım dedi. Balinaya dönmüşsün dedim. Küstü. Hassas.
Sevgili hanımlar, bugün size yöresel yemeklerimizden kıpçık pişirecektik. Ama bütün malzemeyi yedik. <coughs> Artık haftaya.
Fa diyez. Si bemol ver, si bemol. Ne bu? Bunlar hep benim parçalar. Ben diskotekte hep bu şarkılarda oynarım. Sen gitmezsin benim kadar diskoteye. Müzik dinlesene biraz. B balık. Kenan abim 500 güzel para. Ben çekiliyorum. Allah bereket versin. Senin kısmetini bağlamışlar yavrum. Çözeyim mi ben onu? Ha? Gel otur şöyle çözeyim. Gel yavrum. Temel'e sormuşlar ne yaptın Temel diye. Devam, sıkıntı yok demiş. Ne? Bütün Temeller komik olmak zorunda mı? Yürü git.
Emine teyze sen bu formayı yıkadın mı? Futbolcunun imzası falan vardı bunun üzerinde, Alex'i falan. <laughs> Buyurun hanımefendi. Bir teşekkür edeyim ben. Sen bekle la.
Ya bir şey soracağım. Buzdolabında geçen aydan bir makarna kalmış. O da küflenmiş, böyle pislik bir yaratık çıkmış içinden. Buna ne yapmak lazım? Küfür ediyor bana. Konuşma lan.
Yırtın!
I came here like a wrecking ball. Alo.
Ablacım bak yarım saattir aynı hareketleri yapıyorsun ve park edemedin. Bir yerde bir hata yapıyor olabilir miyiz acaba? Al geri topla, al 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 al.
Tövbe enzübillah. Hadi sen uyu yavrum, ben bir Şükran teyzene bakayım. Şükran.
Hanımefendi, küçük hanım. Şşş, prenses, camı aç camı. Telefonunu versene. Ay çalımına kurban be. Tartışma kızım benimle ya. Tartışma, tamam bitti, bir tartışma ya. Bir sus, bir sus, bir tartışma. Şşş, tamam.
Pardon, bu auditorium ne tarafta acaba?
Onu ben ileride bir daha sorayım. Yavru kuşum cumartesi buluşalım mı? Ece'nin baby shower'ı var. Baby shower. O ne lan?
Yalnız ben saçlarımı boyattım, ikiniz de fark etmediniz. Allah belanızı vermesin ya. Ne var yani, ne var, bir kere baksana.
Ayrıldı benden. Yemek yerken çok yapıyormuş. Midem eşkiyor. Abi eşkimesin mi? Asit var bende. Midemde asit var. Hayvanlığın lüzumu yok. Smack cam. Ekrem amca pardon, ben Elif açar diye. Ne yapmam gerek Duru?
Evlenmen lazım Can amca, yoksa evde kalırsın.
Göğsüme vura vura çürüttüm sol yanımı. Ne oldu kızım, suratın düştü? Utanıyor musun sen benden? Nazife balayı gecemizin şarkısı. Cemlerin düğüne gitmesek ayıp olur mu? Ne takacağız? Tam mı? Manyak mısın kızım? İmparator muyum ben? Ben çeyreğimi takarım vallahi. Tam ne ya? Oğlum kız bir saattir seni kesiyor. Git tanış. Hadi lan.
Ne?
Ey gençler, siz neler yapıyorsunuz?
Hıdırlığa çıkıyoruz, kafamızı ağrıyoruz abi. Yeni Doğan'da Şükrü'nün kahvedeyiz abi, batak atıyoruz. Yani.
Maşallah maşallah. Şş, ne yaptınız lan akşam kızla? Anlatsana oğlum. Şş, anlatsana. Nerede mi? Bırak. Hadi be. Kustu mu? Sen de bana aşıksın. Aşıksın. Allah yardımcını. Abo babası çıktı. Summertime, summertime, summertime sadness. Alo.
Özge Hanım yalnız en az sözü bana verdiniz burada.
Alakası var.
Ocakta yemeğim var.
Sağ maçım var abi.
Benim de dünürüm evleniyor.
Altım ıslak, kalkamıyorum.
İdil Hanım'la görüşecektim. İdil. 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 Yengenle bir konuşayım. Kamil de alır, oradan kahveye geçeriz. Ne yapıyordun aşkım? Ne yapıyordun de?
Sizin gibi ciddi birisiyle çalışmak isterim. Buyurun kartım.
Valla ciddiyet benim için birinci prensip. Çok üzmüşler bu kızı be. Haydarpaşa numune. Ben göğsüme vura vura çürüttüm sol yanımı. Bir Türkiye esnasında gaza geldim diyelim. He, çürük şu an. Doktor orada.
Vanillayı çıkar, vanillayı. Acı acı. O sana kurban olurum.
Önce seni yansıtan dansı seçmen lazım. Salsa, tango, flamenco.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne demişim ben? Ne demişim? Ben demişim ha? Ya manyak mısın?
Bunlar da şarkıcıyım diye geçiyor. Yanlış söylüyorsun kızım.
Seninle beraber yaşlanmak istiyorum Ajdam. Kızım ben göte döndüm. Sen ne ayak?
Yok oğlum, ben evde yemek işine falan karışmam. Yengen halleder hepsini. Aşkım yağ getirir misin bana?
Ne oluyor lan? Ne biçim şarkı lan o? Ekrem amca pardon, ben Elif açar zannettim telefonu, direkt görüntülü aradım. Kusura bak. Ekrem amca merhaba. Gün ağarınca boynum bükülür, dalarım uzaklara, gönlüm sıkılır amca benim. O derece yani. Ekrem amca merhaba. Ya bahar geldiğinde mi ben böyle oluyorum yoksa ben böyle olduğum için mi bahar acaba? Ayrıca bunun seninle ne ilgisi var? Kapa lan telefonu.
Benim çok sevdiğim bir öğretmenim vardı. Mahmut Hoca bana şöyle demişti. Seninle gurur duyuyorum.
Güzel konuşmuş. Ne var? Gel, gel. Anam 3 kişi indi arabadan yalaka. Ece yarın buluşalım mı? İşim var. Tamam. Pınar ne haber? Tamam. Demetciğim? Tamam. Özge ne haber kız? Tamam. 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 Kaptan müsait bir yerde inebilir miyim? Müsait bir yerde inebilir miyim? Müsait bir yerde inebilir miyim? Aşkısı ne yapıyorsun? Özledik, görüntülü aradık sevgilimizi. Şey içmedim be yavrum. Evet aşkım. Bakma aslında çok ağır konuşurum da suskunluğum asaletimden benim. Oğlum Emre'cim ne haber?
Abi Can elim ıslak abicim, şöyle alabilirsen. Bak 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 hareketlere bak. Ne var? Ne olacak? Ne yapacaksın? Ne olacak? Ne olacak? Ne yapacaksın? Ne var? Ne olacak?
Elif! Elif! Az aşağı ineceğim mi? Gel gel, evlenme teklif edeceğim. Sürpriz. Neyi romantik değilim? Ekrem amca ben kızınızı seviyorum. Böyle ekmeği tuza banıp banıp yer gibi seviyorum. Böyle ağzımı musluğa dayayıp böyle el böyle su içer gibi böyle. Ah gidersen git be Nazife. Ben yıkılmam kızım. Nazife kurbanın olayım.
Gözüme bir şey kaçtı, üflesene.
Aşkım sıradaki şarkı ikimizin olsun.
Atakule'den at beni gülüm aman.
Oğlum ben sana yengenle olan özel durumumu anlattım. Sen gittin bunu Türkiye'ye yaydın. Yengen yüzüme bakmıyor şimdi. Vay sevgili yaptın ha. Bizde yok.
Mi dispiace rovinare l'atmosfera se potessi andare avanti altre 24 ore, ma non dipende da me.
Lan. Sadrim ben kalkayım.
Biraz daha takılalım abi.
Tamam. Hadi yine beni sev, beni deli deli sev, beni yine yeni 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 yine yeni yeniden sev. Alo. Aşkım seni seviyorum. <coughs> Pardon. Ha, ne diyordum? Yani sonuçta... <coughs> Pardon yavrum. <coughs> Alo.
Can abi ağır değil mi o ya?
Ya Boracığım alışayım ben.
Evet Can'cığım, ekonomik olarak yaşadığımız global dünyada konjonktürün bizi getirdiği nokta itibariyle bak.
Yapma be Pınar. Ayrıldınız mı Erdem'le? Üzüldüm be. Ne zaman dertleşmek istersen buradayım. Kızım eski bir gelinliğe, bir bakır bileziğe, annemden kalan bu yüzüğe razıysan gel benimle. Gelecek mi? Alo, gelecek mi? Neymiş, ben küfür edemiyormuşum. Ederim oğlum, kralını ederim. Bak şimdi. Hayvanlığın lüzumu yok.
Kardeşim şu camları temizler misin? Oo, buharlı temizlik yapıyorsun.
Allah'ına kurban be. Turkcell beni sesimden tanır. Turkcell beni sesimden tanır. Turkcell beni Allah belanızı vermesin. Bir şey yok abi. İşe geldim abi.
Yıllarca hapisteydim, kan kustum. Şimdi diyorlar ki Keje susmuş, Keje konuşmuyormuş. Dedim ki Keje nedir lan?
30 yıldır içerim bu mereti, bir zararını görmedim. Ne, öyle demeyeyim mi? He, içmeyin, çok zararlı. Bira versen.
Aşkım o beni ekledi. Bilmiyorum, tanımıyorum. Aşkım ne ala? Ya bir dinle, saçma, ne ala? Ya bir... Daha kaç vücut gerek bana benim seni unutmama. Daha siftahım yok ama bayağı ekleme talebi geliyor Face'ten. Ulan İstanbul, sen mi büyüksün ben mi büyüğüm lan? Kaçlısın sen? Yaş kaç, kaçlısın? İstanbul! İyi akşamlar efendim, rahatsız ediyorum bu saatte. Elif'le görüşmem mümkün mü acaba? Teşekkürler. Ne haber yavru, özledim hele. Kardeşler kebap salonu, for English press 9. Aa, bastı lan 9'a gel konuş, bilmem ne konuşmuyor. Hello customer. Anacım kotlarım nerede? Hepsini mi yıkadın? Maviyi? Açık maviyi de yıkamışsın. Ya ne giyeceğim? Tam ne giyeceğim? Cehennemin dibin diyorsun.
Milli Piyango İdaresi yetkilimiz, hoş geldiniz.
Suyumu kazandım da içtim. Ekmeğimi böldüm yedim. Alkışı duydum. İhaneti gördüm. Oradan Osmanlılara uğradım. 2 bira çaktım. Eve döndüm. Ben Almanya'dan geliyorum. Acun abi biz seni çok seviyoruz, çok izliyoruz Almanya'da. Beatbox yapacağım. Dün beraberdik. Sohbet ettik işte, ismin ne dedim, söyleyiverdi. Feride, Feride. Bu kadar, başka sohbet olmadı. Biraz donuk bir kız zaten. Bakıyor yüzüme. Ekrem aradı. Hangi Ekrem abi? Bizim kahveci Oktay yok mu? Onun kayınçosu Rıza yok mu? Onun büyük birader Haldun yok mu? Haldun'un bir küçüğü yok mu? Ekrem Bey, görüşmemiz kalite standartları gereği kayıt altına alınıyor. Ben pausa bastım. Bugün istifa edeceğim ben. Öde lan borcunu bankaya! Ne haber yavru kuşum? Ay yavrum, hıçkırık mı tuttu seni? Aaaa! Alo, aşkım ben korkutunca geçer diye. Alo. Vermediler kızı. Kayınpeder oğlumuz ne işle meşgul diye sordu. Ben de ortam ısınsın diye oğlumuz ne işle meşgul diye taklidini yaptım. Ben gidiyorum. Daha da bu teknede duramam.
Aşkım seni çok seviyorum. Benimle evleni... Aha kavga var lan kavga. Vallahi kavga var. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Karşım ne haber? Hiç aramıyorsun karşını ya. <laughs> Karşım ya. Şey yapalım, paslaşalım karşım. Tamam karşım.
Hello, we are Animus, Angrumus, Animusus, Animus. Muzaffer abi kimdik biz? Oğlum efendi olacaksınız.
Aşkım yürümüyor bu ilişki. Ben ayrılmak istiyorum. Ya lütfen medeni olur musun? Şarkı senin için aşkım. Bu gala daşlı gala, cıngalı daşlı gala. Alo. Efendim, kimle görüşüyorum? Sen kimsin şu anda? Kimle görüşüyorum? Ben kimle görüşüyorum? Kimseler? Kimseler? Efendim ben kızınızı gördüm, bizzat beğendim. Allah'ın emriyle kendime istiyorum. <laughs> Bebeğim, bebeğim, hadi yerine yat. Bebeğim, boynun tutulacak bebeğim, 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 bebeğim.
Duraydım burada, açaydım kollarımı, gitme diyeydim.
Evet, şey yapayım, arayayım ben seni birazdan. Ben de Twitter'ımı falan kapattım işte. Şey yapmadınız, onu siz pek fark etmediniz. İyiyim ama. <laughs> Aşk mıydı bizi birbirimize bağlayan, yoksa tutku muydu bizi bu kadar ateşle? Şu an neden güldüğünü öğrenebilir miyim? Şiir okuyorum ben. Bilmiyorum, acı. Acı.
Hoş geldin güzelim.
Genel olarak ben işlerden bahsediyor. Çıktığın zaman problem yaratıyor. Bilmiyorum yani. Sence?
Mustafa'dır bu. Uzun bir şiirin bir bölümü. Saat olmadı. Siz nereden bu şiiri bilirsiniz?
Berna, saçında kene var, topla topla gene var.
Ahay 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 ahay. Seni dünyalar kadar seviyorum. Seni o kadar çok seviyorum. Başım şey oldu. Berna saçında kene var, topla topla gene var. Deniz yıldızlarını denize atıyormuş, ne yapıyorsun demiş, kurtarıyorum demiş, hepsini kurtaramazsın demiş, bunu kurtardım demiş, mal mısın demiş, düzgün konuş lan demiş, çık git lan demiş burada. Neymiş böyle kendi kendime konuşuyormuşum. Kim konuşuyor arkadaşım kendi kendine? Ya manyak lan bunlar, boş ver. Lan insan üzülüyor be. Seni ben bir yerden tanıyorum ya.
Ya da ben bilmiyorum. Yani
Sus amca. Sus amca. Amca sus. Sus amca. Sonra ver dedim bana 300 oradan vermedi, baktım.
Burası Bitlis'miş. Böyle Bitlis mi olur lan? Ben bile daha Bitlis'im. Size bürge taklidi yaptım çocuklar.
Barbara herhalde. Barbara. Manken olan. Barbara herhalde. Barbara.
Susun lan! İnsanı insan yapan bazı değerler vardır. Bir tanesi akrabalık ilişkileridir. O yüzden baban ne yapıyor?
Çok üzgünüm.
Ne oldu?
Seni dün gece aldattım.
He, o çirkin olmuş.
Evet, arkadan ücretini gönderemeyen. Yok efendim olay tam öyle olmamış da. Yok bilmem yanlış aksettirmişler de. Aman falan filan. Bir dakika dedim ya yo.
Dün gece hiç tanımadığım bir erkeğe merhaba.
9940, 9941. Himmet abi. Ne var lan? Bana şehirde kararacağım.
Gülümse, gülümse.
Ne olur gülme. Sen mi büyüksün? Hayır. Ben büyüğüm. Ne gülüyorsun lan?
Yo gülmedim mi?
Duman yok bacalarda, gezersin gecelerde.
Birisi bana hele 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 Antepli dediği zaman ona tek bir şey söylüyorum. Gel yanıma dil tatlım.
Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna.
Hallo, ich bin Jager von Deutschland. Wie geht's?
Elhamdülillah iyiyiz genç. Sen ne yapıyorsun?
Atakule'den at beni, gülüm aman aman aman, İn aşağı tut beni.
Böyle bir afralar tafralar alım dedim. Bak efendi olacaksın dedim. Benim asabım bozma. Ne yapacaksın lan dedi. Ne olacak lan dedim.
Anneannesi ona kurban olur yavrum. Şunca azdım büyüdüm kuzum. Önünde ölürüm kurban olur.
Doymadım doyamadım sevmelere, seni ben kimseye koy.
Ayağıma prangalar taktılar. Tamam canım. Gözlerimi doğaladılar.
Arayayım ben seni, toplantıya giriyorum. Etek sarı, sen etekten biraz daha sarısın. Şöyle ki. Etek sarı, sen etekten sarısın. Bu sevdalar boşuna, ne bu sevdalar boşuna. Delalım, delal. Hazır ben ayrılmak istiyorum. Ola seni belayı vere. Ben okuma kız. Belayı vere. Şüret karı. Kızımız olacaktı. Gittin küçüğüm. Kızımsız yollardayım. Ağzına sıçtım bebesi. İnandık doktorlara, oyla boyla dediler. Ayrılık defterini elimize verdiler. Bu adamı buralarda gördün mü? Hatırlamana yardımcı olur. Bu oldu mu? Hatırladın mı şimdi? Şimdi? Mevzu çıkacağını anladığım zaman böyle yaparım.
Mevzu çıkmayacağını anladığım zaman böyle yaparım.
Duracağım burada, gidişini seyredeceğim. Ben yine salağa oynayacağım. Sen ne yapıyorsun? Babangil ne yapıyor? Doktorlar da ne bilir ziyarın acısını.
Bu gala taşlı gala, cıngıllı taşlı gala, korkuram.